Moena'yı Türk köyü olarak adlandıran en önemli iz, her yılın Temmuz ayında düzenlenen festivalinde saklı. Bir rivayete göre Moena Festivali'nin kökeni köye sığınan yeniçeri askerine uzanıyor. El Turco adlı romanda yazılana göre halkı haksız vergi ödemekten kurtaran ve daha sonraları El Turco olarak anılan yeniçeri askeri önceliğinde bu kurtuluşu kutlamak adına eğlence düzenlenmiş. Günümüzde devam eden bu festivalin de o günlerin izlerini yaşatmak için düzenlediği söyleniyor.
Cosa parlo? Parlo di me?
Bu festival çok uzun yıllardır şehrimizin en önemli geleneklerinden biri olarak sürdürülüyor.
Eh, io rappresento il comune perché sono l'assessore alla cultura e mi, mi occupo anche delle feste di paese, quindi anche della festa di Turchia.
Özellikle Türk grubu olarak bizler festivalin kusursuz olması için çok çalışıyoruz. Bütün şehir büyük bir gayret ve sevgiyle festivalde yer alıyor.
Eh, tra l'altro ah, vivo in Turchia, nel rione Turchia, quindi sono parte anche del gruppo di persone che si occupano un po' di tutti gli avvenimenti che avvengono un po' Eh, il, il tutto è nato intorno agli anni cinquanta
Herkes geleneksel Türk kıyafetlerine benzer kostümler giyiyor ve dönemi anlatan küçük piyesler sergiliyor. Çevremizden de çok büyük katılımlar oluyor. Ve bizler Moena Türk grubu olarak her yıl daha büyük bir gurur duyuyoruz.
Türk kültürünün ve geleneklerinin yansıtıldığı rengarenk saatlere sahne olan karnavalda Moena kadınları başörtüsü ve şalvar giyerek bir Türk kadını olurken erkeklerse kılıçlı sultan ve yeniçeri kıyafetleri giyiniyorlar. Festivalde köyün en yaşlı insanı sultan oluyor ve El Turco'yu temsil ediyor. Ve belediye başkanı dahil herkes bir Türk kimliğine bürünüyor. Festivalin en gurur verici yanı ise her yıl Temmuz ayı Moena evlerinin camlarına asılan Türk bayrağı.
e sono, rappresento il comune di Moena, l'amministrazione comunale, perché ricopro il ruolo di assessore eh, alla cultura di questo paese e mi occupo anche degli eventi e delle manifestazioni che si fanno in questo paese.
Festival süresince özellikle grubumuzun yoğun olarak bulunduğu Türk Caddesi ve civarında her yer kırmızı beyaz Türk bayraklarıyla donatılıyor. Ayrıca bütün şehir bayraklarla süsleniyor. Ayrıca son yıllarda gerek Türkiye'den gerekse İtalya'dan birçok insan geliyor.
Eh, sono anche abitante del rione chiamato Turchia, quindi sono al corrente perfettamente di quella che è la nostra tradizione per fare riguardo alla fest- al festival della, de, di Turchia.
Böylece organizasyonumuz daha da zenginleşiyor. Onlar da buradaki Türk sevgisini görünce çok gururlanıyor.